Toca Boca Tek Kız sezon iki bölüm bölüm dört. İyi seyirler dilerim. Dakika yiyecekler hala da duruyor yani. Eskimemiştir. Evet. Böyle de geri dönüyor artık. Heh, neyse. Gelsin artık. Tık tık. Aha da geldi. Çıkırt. Merhaba, evi de kilitlememiştim. E, tabii kilitlemedim, sen geç. Bak burada. Ya almışsın gerçekten ya. Çok sevmiştim. Al şunu. Ben gidiyorum. Al. Al işte. Al. Bu kadar. Şimdi görüşürüz. Yalnız bunu açabilirim. Açtım bak. Seni öldürürüm ben. Ben seni öldürsem ne olur? Bay bay. Arkadaşlar birisinin elinde güldü. Gördünüz mü? Neyse. Hay böyle dersin işte. Kodumu vereyim. Evet. Çiçeğim eksik ya. Çiçek almalıyım artık. Hemen gidip yerleşeyim. <gasps> Evim. Çok özlemişim evimi. Ya. Arkadaşlar şaka mı? Eşyalarımı nereye koyduğumu unuttum. Şaka mı bu? Üf arkadaşlar ya. Heh, hatırladım. Evet hatırladım hatırladım tamam. Şimdi bir şey yok. Tamam. Birisi uyandı ama kim bilmiyorum. Ayak sesleri geliyor.
Ya arkadaşlar kardeşim uyanmış. Demek ki ondan ay ayak sesleri geliyormuş. Uyuyor. Ben de eve bir şey mi girdi dedim. Abba. Aslında emşik var, konuşamıyor arkadaşlar. Daha yeni uyanmış. Kusum ya. Annem uyanmamış. Gördünüz mü arkadaşlar? Konuştu. Aba. De. Abba. Abba. Utanıyor. Arkadaşlar ne ne hareketler yapıyor ya. Bakın arkadaşlar bu dedi. Bu. Emsik bu. Hadi. Abba. Abba. M C anla çalışıyor arkadaşlar. Abba. Abba. Ters taktın lan. Lan ters taktın. Al. Abba. Abba. Baba diyor arkadaşlar. Lan şimdi baba da başlatma. Abba. Bakıyor arkadaşlar. Neyse ama çok tatlı olmuş. Demek ki yeni bir ev yapacağız yani. O mecbur göründü. Yeni bir ev yapacağız. O şey göründü. Arkadaşlar burada dün bir tane çocuk kayboldu bizim mahalleden. Sabahtan akşama kadar onu aramaya çalıştık, bulamadık. En son sabahleyin eve gelmiş. Boşuna aradık yani çocuğu. O çocuk da adı Miraç arkadaşlar. Hiç sevmediğim bir ad. Yani kusura bakmayın da hiç sevmiyorum. Böyle Miraç adında ki kişiler yaramaz oluyor maalesef. Bizim sınıfta da var. O da çok yaramaz.
Yani arkadaşlar nedense Miraçlar yaramaz oluyor. Ve de kötü oluyor. Bizim sınıftakine çok benziyor. Mahallemizdekine çok benziyor bu Miraç. İşte mahallemizdeki Miraç kayboldu arkadaşlar. O da tam bir yani yani kötü sözler söylüyor. Birincisi o. Yani tamam hadi onu geçtim diyelim. Küfür ediyor. Yani onu da geçtim. Çocuklara satışıyor. Yani bu çocuğun ayarı yok. Neyse. İşte öyle yani arkadaşlar. Yani tabii ki de yani hava atmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Ben genelde okulda çok sessiz bir insanım arkadaşlar. Çünkü okulda çok az arkadaşım var. Ve de bazı, bazısı benim arkadaşlarım var ama bazıları beni sattı arkadaşlar. O yüzden. Yani arkadaşlar bilirsiniz. Yani satıyorlar yani bildiğiniz. Satıyorlar. Yani. Ama e, bizim sınıfta bir tane erkek var. O hiç satmıyor arkadaşlar. Çok masum birisi. Ama yani satışıyorlar ona da. Sorbalar. Biliyorsunuz sorba oluyor her zaman. Ay annem uyandı. Müge Anlı başlıyor arkadaşlar. Yandım. Ay. Müge Anlı'nın kanalını açtı. Eyvah. Müge Anlı başladı arkadaşlar. Annemde Müge Anlı merakı var. Müge Anlı'nın neyini seviyor? Anlamıyorum. Bir de kadın yani çok şıkır şıkır giyiniyor yani. Öyle bir kadın dünyada olmaz yani. Görür görmez zaten ben şaşırdım yani. Çok yani çok şey kötü giyiniyor yani bana göre. Müge Anlı izleyenler var mı? Lütfen yoruma yazsın. Müge Anlı çok kötü bir şey arkadaşlar ya. Herkes izliyor. Bir şey haber ediyor. Bu arada arkadaşlar okullar açılınca başlayacakmış. Eyvah, Müge Anlı'yı açtı arkadaşlar. Annem Müge Anlı'yı açtı. Savaş başladı. Müge Anlı'nın sesini duydunuz mu? Müge Anlı başladı. Annem de bu Müge Anlı merakı nereden geliyor? Onu soruyor. Yani Müge Anlı'yı benden daha çok seviyor. Yani öyle. <laughs> Benden daha çok seviyor Müge Anlı'yı. Ne alakaysa biliyorlar. Ay arkadaşlar videonun konusu, videonun konusu iyice de iyice, iyice çıktı ya.
dokuz dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada durduruyorum. Videomu like etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.